Bu, merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir hileli oyun indirdim. Bakın parama, zaten paraya bakın. Bak bu oyunun en güzel arabalarından daha böyle çok yarış yapmadım. Birkaç dakika önce falan indirdim. Biraz oyunda oynadım. Şimdi bu oyuna sizlerle bakacağız. Daha çok gelmesini istiyorsanız e, bu videoya like atın ya da abone olun. Abone olun şimdilik, sonra like isterim. Devam etsin mi bu oyun bilmiyorum. Ve isterseniz hilesiz de oynayabilirim. Ben normalde Crash of Cars çekecektim abi, tamam mı? Bütün böyle tabletlere denedim, hiçbirine bak indiriyor ama açılmadı. Ben de Crash of Cars indirmedim sonra. Ya ama güzel oyun, hileli indiriyordum bir de Crash of Cars'ı. Neyse biz oyuna başlayalım çok uzatmadan. Önce hemen önce ben size bir hemen yarış modunu göstereceğim. Şurada serbest falan var. Bunların hepsine bir yarış yapacağız. Şu dördünde de. Ha, biraz ses geliyor. Şimdi inelim. Araba güzel değil mi bu arada? Oyunun en güzel arabalarından. Ben sevdim diye bir ta kırmızıya boyattım bu arabayı. Yoksa sarıydı, bir düşünün isterseniz. Ya da oyunu indirip sarıya boyatın. Gerçi bu arabayı alır mısınız bilmiyorum. Çok pahalı bir şeydi. Zaten oyundaki arabalar dört altın, dört sarı para. Sarı para diyorum. Ne olduğunu bilmediğim için. Üstünde Drift Max yazıyor. Galiba araba almak için bir şey. Ama bizde ondan işte bayağı var. Sınırsız hatta. Ya bak <laughs> araba bak. Yanlamalı arabaları sakın kullanmayın. Ya çok zor ya yanlamalı araba kullanmak. Kolay görünüyor buradan. Gerçekten zor. Sıkıcı gelebilir o yüzden. Oyunun amacı mı diri, drift olduğu için? Bak. Yani ödüllerimiz. Şunlar para şimdi. Bir dur. Ana menüye gelelim. Şimdi ana menüde e ne var? <laughs> Ya saçmaladım. Ben başka bir arabayla oynamak istiyorum. Her şeyi başka arabayla oynayacağım çünkü siz görün diye. Güzel arabalarla mı oynasın?
Bakın işte bazıları para, bazıları da bu diri D M abi çok zor var bulunuyor D M'ler. Şu paralar biraz daha kolay bulunuyor. Yani siz bir kere oynasanız şunu alırsınız herhalde. Bilmiyorum. Bakayım bunun yanlaması mı düşük? Dur. Yanlamaları aynı. Bunun kontrol daha iyi diyor. Kontrol böyle çok kolay olan bir araba var mı? Deneyelim. Kontrol çok kolay diyor. Oyunun ilk arabası ama ya da bununla kariyere girilmez. Girilmez. Bunu deneyeceğim ben. Ya da bu, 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 bu güzel. Gündüzü seçtim bu arada arkadaşlar. Bu arada birazcık yüksek ses yani hep unutuyorum. Abi kontrol çok kolay ya. Fıstık gibi. Bak kontrolü çok kolay kontrolü. Ben bu arabayı çok sevdim. Ama oyunda yine araba sürmek zor gerçek hayattaki kadar diyebilirim. Baksana fena kayıyor. Bak istesem öyle bir drift attırıyorum ki. Kontrolü çok kolay bunun ama. Yani oyunun ilk arabası bence güzel. Bununla da kasabilirsiniz keyifli şekilde. Benim gibi normal oynayarak. Tabii biz gittik bütün arabalar güzel arabayla oynamak için, bir de oyuna para yatırmamak için gittik direkt yapıştırdık hileyi. Bu arada oyun online değil, o yüzden ban yemek de yok. Bakın tamam. İşte böyle bir araba bile alabilirsiniz bir oyunda. Bir ben ana menüye ne yapalım? Bir kariyer oynayacağım birazdan ama bu arabayla girilmez. Kariyere. Bak arabanın kontrolü çok düşük. Ama güzel. Lan oha. Kontrole bak. Bir de güzel araba. Bunu kullanın bak. Güzel seçimde oynayacağım. Bunu kullanın. Burayı oynayayım. Bir tane de kariyer oynarız ya biraz da. Broki serbest sürüş. E, gündüz oynayalım. Ben bu map'i seviyorum ya. Map güzel.
Bu arada facecam illa bilgisayar varken gelecek çünkü halledemedim tabletten facecam'i. Ya uygulamayı buldum ama bir şey oldu. Bir de arkadaşlar ben biliyorsunuz Minecraft çekeceğim. Ama arkadaşlar seriyi değiştirmek zorundayım. Çünkü ben oyuna girdiğimde oyun Türkçe olmuştu ama bütün map'ler gitmişti. Bu yüzden arkadaşlarımla yeni bir seriye başlayacağız, daha doğrusu kuzenlerimle. Trollcraft, böyle herkes birbirine şaka troll yapacak. Yakında olacak arkadaşlar, siz bekleyin. Ben böyle farklı oyunlarla mı devam edeyim, Minecraft mı çekeyim yeni map indirip? Söyleyin ama bence farklı oyunlarla böyle devam edebiliriz. Kanalı kaldırabiliriz. Abi bu arada bu arabayı kullanın. Lan arabaya bak, fıstık gibi. Bak gördünüz ne kadar güzel sürdüm. Yani bunu kullanın bence, güzel. Ben bana miniye. Şimdi bir tane kariyer oynayayım. Zaten işte oynayalım. Bunun abi kariyere çok rahat girin. Ama hızlı gitmemiz lazım tabii kariyer modunda. Şuraya gelmişiz biz. Burayı ben geçtim o yüzden. Ve bu kariyerde abi hızlı gitmeniz lazım. Yani illa araba kaydıracak biraz. Bakın illa böyle gideceksiniz. Çünkü burada hızlı gitmek önemli. Ama benim gibi eğer paranız varsa abi hızlı gidebilirsiniz. Parayla direkt biraz saniye alıp geçebilirsiniz. Yani paranız varsa yapın. Ama eğer oyuna yeni başladıysanız kariyere çok girmenizi tercih etmem. Sadece araba veriyor ve hileli indirdiyseniz girmenize girin yani isterseniz ama çok gerek yok zaten. Kariyerdeki arabalar güzel olsa da çok gereği yok. Bu bana niye görev başarısız diyor? Bakalım bölümü geçmiş miyiz? Girmiyor. Gerek yok zaten. Kariyerdeki arabalar bize. Ben bir yarış daha gireyim arkadaşlar. Sonra videoyu bitiririz. Bir yarış daha gireceğim. Hızlı yarışacağım ama.
Hızlı yarışayım ben. Çünkü video çok uzun olmasın, hem sıkılırsınız. Bunu izleyin. Videoyu burasını izleyin. Burasını izleyin. Bakın güzel su. İyi. Bir yerim kaşıdım az önce. Ama güzel sürmüyorum. Fıstık sürüyorum şu an. Yani bu arabayı ben çok sevdim. Yani bence bu arabayla her şeye gidersiniz. Bulun bu arabayı oyunda abi. Sonra alın, çok güzel. Bu arada oyunun adını ben söyleyeceğim. Oyunun adını yazarsınız. İndirmek için söyleyeceğim. Oyunun adı Drift Max World. Drift Max World. Türkçe yazın çıkar. Drift Max World. Bu oyunun adı. Kağıda yazın isterseniz videoyu durdurup ve yarış bitti. Tam on dakika oldu. Menüye dönelim. Daha yarışmayacağım. Evet arkadaşlar, video videonun sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Like atmayın, atarsanız atın. Bay bay.